Razı olsun. Kardeşimize selam olsun. İnsan beşerdir. Birinden zulüm gördü mü, o gönülde istese de istemese de beddua olur. Beşer olduğu için. Ama insan manevi olarak büyüyüp Hazreti insan olunca durum değişiyor. Onun gönlünü Allah'ın muhabbeti öyle bir kaplıyor ki, Allah'ın rahmeti öyle bir tecelli ediyor ki onda, kendini göremez olur. Dolayısıyla herkes için sadece hayır olur. Kendisine zulmedenler için bile öyledir. Ama gönlünde ağırlık olsa, kırılsa bir sorun olur mu? Olmaz. Manevi olarak bir sorun olmaz. Bu onun elindeki bir şey değildir. Gönlünde onun için bir beddua olsa olur mu? Bir sorun olur mu? Yine olmaz. Onun elindeki bir şey değildir. Ama bütün bunları aşabilmek için mutlaka Allah'ın Rahman isminin tecelli etmesi gerekir. Mesela bütün mürşid-i kamillerde Rahman ismi tecelli etmiştir. En kamil manada evet, peygamberlerde tecelli etmiştir ümmetleri için. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep en önde gelir. Alemlere rahmet. Kendisine zulmedene rahmet ediyor. Her türlü zulmü yapanlara, her türlü küfrü yapanlara, kendisine karşı her türlü düşmanlığı yapanlara, sözü söyleyenlere ne yapıyor? Sonra affediyor, mağfiret ediyor. Onun iman etmesine seviniyor, onun kurtuluşu için çaba gayret sarf ediyor. Niye? Rahman'ın rahmeti tecelli etmiş de ondan. Ama kullardaki rahmet Allah'ın Rahim isminin tecellisidir. Onun için orada bazen kırılır, bazen affedemez. Ama kemalatın da Resulullah Efendimiz'e ait olduğunu bilelim. Orada sadece Allah'ın rızası vardır. Kulları kazansın, kurtulsun diye rahmet tecelli ediyor. Onun için kendisine yapılanı görmez. O sadece Rabbine bakar. Sadece ona imana davet eder. Ona tevhide davet eder. Cennete davet eder. Ama bir beşer olarak da insan beşer. Ona bir zarar verir mi? Vermez. Ama onu gönlünde taşımamalıdır, onu silmelidir, onu unutmaya çalışmalıdır, onunla meşgul olmamalıdır.